Merhaba arkadaşlar, Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Avrupa Ligi'nde bizi temsil edecek olan temsilcilerimizin gruplarını yorumlayacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde C grubundaki Beşiktaş'ı, Avrupa Ligi'nde de D ve E grubundaki Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yorumlayacağız arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce sizlere birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu video ile alakalı. Benim küçük bir hastalığım var arkadaşlar. O yüzden benim bu video bazı aksaklıklar olursa mazur görün, kusuruma bakmayın. İkincisi de şunu söyleyeyim, Avrupa Ligi ve Süper Lig'deki transfer dönemi bitene kadar arkadaşlar maç önü ve maç sonu videoları gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü hem sizin istediğiniz hem de benim daha çok yorumlamak istediğim şeyler transferler zaten. Transferde hem transfer dönemindeyiz hem de bu yıl inanılmaz transferler oldu. Hani Ronaldo yuvasına geri döndü diyebiliriz. Manchester United'a geri döndü. Messi transfer oldu. Mbappe transfer olacak gibi duruyor. Premier Lig'e baktığımız zaman Jack Grealish ve Lukaku transfer oldu. Rekor kırdılar. Hem Lukaku tarihin en fazla bonservis ödenen futbolcusu. Jack Grealish de Premier Lig tarihinin bonservisiyle gelen oyuncusu oldu. 127 milyon euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Messi videosu geldi. Ronaldo videosu da gelecektir arkadaşlar. Hem Manchester United'ın oyun kurgusunu hem de Ronaldo orada neler yapabilir, onları yorumlayacağız. Dilerseniz Beşiktaş'ın C grubundaki gruptaki rakiplerine bakalım. Birinci torbadan Sporting, ikinci torbadan Dortmund, üçüncü torbadan da Ajax çıktı. Bana göre daha basit, iyi bir grup. Beşiktaş'ın en fazla puan toplayabileceği gruplardan bir tanesi. Onu da söyleyeyim, ancak şunu da söylemek istiyorum. Bazı medyadaki yorumcuların birazcık hayal sattığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Beşiktaş'ın bu grupta 10 puan toplar, 12 puan toplar, 9 puan toplar gibi düşüncelere lütfen siz kapılmayın futbol sever olarak ve bizi izleyen Beşiktaşlılar, onu da söyleyeyim. Çünkü Beşiktaş buradan 9-10 puan umarım toplar. Umarım namağlup lider çıkar tüm takımlarımız. Yani Galatasaray da inşallah, Fenerbahçe de inşallah, Beşiktaş da inşallah namağlup lider çıkarlar. Ancak ben size bu videoda hayal satmayacağım. Düşüncelerimi söyleyeceğim diyelim. Şunu söyleyeyim. Çok kısa kısa geçeceğim. Sporting Lisbon 3-4-3 oynayan, geçen yılda Portekiz Ligi'nde şampiyon olan ve belki de son 10 yılın en iyi Sporting Lisbon'u ile karşılaşacak Beşiktaş ki birinci torbadan katıldılar. Dortmund Marco Rose Hoca'dan sonra daha dinamik, daha toplu ve daha teknik direktör takımı oldular. Özellikle bu yıl aldıkları Frankfurt'u karşı 5-2'lik aldıkları galibiyetle de bunu gösteriyorlar. Ve bunların üçü de Beşiktaş'ın eksi olarak düşünebileceği şey, bu üçü de çok genç takımlar.
Yani inanılmaz genç takımlar. Beşiktaş'ta inanılmaz yaşlı, inanılmaz tecrübeli bir takım. Beşiktaş'ta bana göre muhtemel rakibi Ajax olacaktır. Çünkü bu iki rakibe göre daha basit bir rakip Ajax. Özellikle 2 yıl önceki veya 2,5 yıl önceki Ajax değiller tabii ki. Ama tabii ki onların da çok genç oyuncuları var. Sağ kanatlarında Antony, defansta Rensch, sağ bek stoper oynayabiliyor. Orta sahada Gravenberch gibi özel isimleri de var. Kalede birazcık sıkıntıları var. Ancak Ajax da çok iyi bir takım. Beşiktaş da iyi bir takım dediğim gibi. Batshuayi, Alex Teixeira, Ghezzal, Rosier gibi transferlerde tam bir Şampiyonlar Ligi transferleri. Beşiktaş'ta Umut Meraş ve Can Bozdoğan'ı kadrosuna kattı ekstra olarak, bunları da sizlere söyleyeyim. Beşiktaş'ın ben açıkçası bu gruptan birazcık üzücü olacağım ama ben Beşiktaş'ın bu gruptan en fazla 4 puan toplayacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü şöyle düşünüyorum. Ajax'a karşı veya Lizbon'a karşı bir iç sahada galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Ve bir rakibe de berabere kalacaklarını düşünüyorum. Deplasmandaki çoğu maçı kaybedeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ama umarım Beşiktaş namağlup bir şekilde lider çıkar. Ancak ben bu şekilde düşünüyorum. En fazla Beşiktaş'ın 4 veyahut 5 puan alacağını düşünüyorum diyelim. Avrupa Ligi temsilcilerimize geçelim. İlk başta Fenerbahçe'yi konuşalım. Bu arada Fenerbahçe'de 3. torbadan giren tek takımımız. Bu çok üzücü açıkçası. Çünkü Şampiyonlar Ligi ön elemelerini geçemesek de Türk takımları olarak hem ya ikinci ya da birinci torbadan geçiyorduk. En kötü üçüncü torbadan. Şu anda en iyi üçüncü torbadan geçiyoruz. Bunu da birazcık düşünmemiz gerekiyor. Zaten seneye büyük ihtimal Şampiyonlar Ligi'ne gönderecek takımımız da olmayacak. Umarım olur ama diyelim. Başlayalım. Birinci torbadan Olympiakos, ikinci torbadan Frankfurt, dördüncü torbadan da Royal Antwerp'i çektiler. Bir Belçika, bir Almanya, bir de Yunan ekibini çekmiş oldu Fenerbahçe D grubunda. Olympiakos nispeten Fenerbahçe'nin en büyük rakibi olacaktır. Bana göre Frankfurt lider çıkar bu gruptan. Fenerbahçe veya Olympiakos da ikinci veya üçüncü olur. Antwerp'te dördüncü torbadan başladı. Dördüncü de bitireceğini düşünüyorum. Hemen başlayalım. Takımlar hakkında ne düşündüğümü söyleyeyim. Olympiakos bana göre kesinlikle bir menajer takımı. Çünkü hem Süper Lig'e önerdiği çok oyuncu var. Süper Lig'de oynamış çok oyuncu var ve Süper Lig'de de oynayabilecek oyuncu çok var. Söylersek kalecileri geçen yıl Sevilla'da oynayan 32 yaşındaki Vaclik, stoperlerinde Sokratis, Fenerbahçe ile anıldı. Vaclik Beşiktaş'ta anıldı tecrübeli kaleci olarak. Ruben Semedo var, Bağ var stoperde. İyi bir kadrosu var açıkçası. Kanatlarında çok bilindik oyuncular. Sevilla'dan Rony Lopes, Galatasaray'dan veya Monaco'dan Onyekuru, Fenerbahçe'den Mateo Valbuena, forvetinde Tiquinho Soares gibi de oyuncuları mevcut. Olympiakos'un piyasa değeri Fenerbahçe'den daha yüksek ancak Fenerbahçe daha oturmuş, daha düzenli bir takım. Teknik direktör takımı olduğunu düşünüyorum. Frankfurt da çok iyi bir takım. Özellikle onlar da Fenerbahçe gibi 3-4-2-1 oynuyordu geçen yıl.
İşte Gaichi Kamada'sı hala duruyor. Andre Silva transfer yaptı ancak Filip Kostic'i duruyor. Hinteregger duruyor. Trapp duruyor. İyi bir kadroları olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Fenerbahçe'yi dediğim gibi zaten Fenerbahçe'de daha teknik direktör takımı oldu. Hem gençlere şans değil fırsat vermesi hem de 3-4-2-1 kurgusunda da Fenerbahçe'nin gittikçe daha iyi olduğunu da görüyoruz. Royal Antwerp'le alakalı çok şey bilmiyorum açıkçası. Sadece Nainggolan'ın transfer olduğunu biliyoruz. Nainggolan da şu anda saha içinde değil saha dışında olaylarıyla gündeme geliyor. Belçika'da şu anda. Diyelim Fenerbahçe'yi de dediğim gibi ben bu grupta Fenerbahçe'nin 9-10 puan kazanabileceğini düşünüyorum. Antwerp'i iki maçta da yener diye düşünüyorum. Olympiakos'a iç sahada yener, deplasmanda berabere kalır. Frankfurt'ta da iki maçta da yenilip 10 puan toplayacağını düşünüyorum diyelim. Son temsilcimiz olan Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'ın grubu nispeten zor. Hani iki grupta nispeten basit demiştik. Ancak Galatasaray'ın grubu gerçekten zor. Hem Lazio hem Marsilya çok zor olacaktır. Lokomotiv Moskova'da zor bir rakip, onu da söyleyeyim. Hani Miranchuk, Zeluis gibi tanındık isimler de var. Kaleci Guilherme gibi de özel isimler mevcut Lokomotiv Moskova'da. Ancak birinci torbadan Lazio, ikinci torbadan Lokomotiv Moskova, üçüncü torbadan da Marsilya'yı çeken Galatasaray'ın rakipleriyle başlayalım. Lazio geçen yıl Inzaghi Hoca ile beraber iyi bir uyum yakalamıştı. Üçlü savunma oynuyorlardı. 3-5-2 oynuyorlardı. Lazio'nun hala özel oyuncuları var. Dediğim gibi Ciro Immobile, yani Avrupa Şampiyonası'nın şampiyon santraforu. Luis Alberto, Milinkovic Savic, defansta Acerbi, kalede Strakosha gibi özel isimleri de mevcut. Hatta Süper Lig'den de tanıdığımız Vedat Muriç de orada. Bence grubu lider tamamlayacak takımdır Lazio diye düşünüyorum. Lokomotiv Moskova Galatasaray'ın zorlanacağı bir rakip. Özellikle Kasım-Aralık ayında oynarsa sıkıntı çekebilecek bir rakip. Umarım Galatasaray ilk maçını direkt Lokomotiv Moskova'ya karşı oynar. Özellikle yaz ayında deplasmanda oynar diye düşünüyorum. Yani şu anda Galatasaray'ın birinci maçı Lokomotiv Moskova ile içeride deplasmanda oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü en zorlanacağı deplasman olacağını da düşünüyorum. Marsilya'ya geçelim. Marsilya'da aynı Royal Antwerp takımındaki Nainggolan'la alakalı söylediğim gibi Marsilya takımı da şu anda saha dışında ama bu Marsilya'nın suçu değil tabii ki. Bildiğiniz üzere Nice Marsilya mücadelesinde Marsilyalı bir taraftar bir şişe atıyor Dimitri Payet'e. Dimitri Payet de onlara geri karşılık şişe atıyor ve olaylar başlıyor. Nice taraftarları sahaya iniyor ve Matteo Guendouzi'ye ve Dimitri Payet'e de birkaç saldırı oluyor. Belki Dimitri Payet'e ondan önce oluyordur ancak böyle olayların hiç yaşanmamasını istiyoruz. Ancak Marsilya'da iyi bir takım kurduğunu düşünüyorum. Orta yaşlı bir takım. Hani Guendouzi, Cengiz, Gerson gibi transferleri de olan bir takım. İyi bir takım olduğunu düşünüyorum.
Diyelim Marsilya'da bu grupta Galatasaray'ın en rakibi olacaktır. Yani Beşiktaş'a Ajax, Fenerbahçe'de de Olympiakos rakip olacaktır bu iki takım ya da dört takım birbirlerine. Galatasaray'ın da en puan alması gereken takım da Marsilya olduğunu düşünüyorum. Diyelim ben Galatasaray'ın da burada 8 puan toplayacağını düşünüyorum açıkçası. Diyelim videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.